Merhabalar, binom açılımının dördüncü ve son videosuna geldik. Burada sabit terim bulmayı, sabit terim bulduğumuz sorunun içerisinde aynı zamanda katsayılar toplamından da bahsetmek istiyoruz. Bir de biraz değişik bir sabit terim bulunuşu var. Son sorumuz, görüyorsunuz onu da 10. kuvvet olan alttaki soru. Orada da birazcık değişik bir sabit terim bulmayı göstermeye çalışacağız. Şimdi öncelikle bu ifadenin açılımındaki sabit terim kaçtır diyor. 4x eksi 3'ün 4. kuvveti. İsteyenler 4x eksi 3'ün 4. kuvvetini uzun uzun açıp sabit terimi bulabilirler. Ama polinomlar görenler için, birazcık polinom hatırlayanlar için px'i 4x eksi 3'ün 4. kuvveti dersek, sabit terim x yerine 0 koyularak bulunduğunu hatırladığımızda P0 4 tane 0 eksi 3'ün 4. kuvvetinden 4 kere 0 gidiyor zaten. Cevabımız ne kalıyor? 81 kalıyor. Şimdi bunun açılımının yapıldığını düşünürsek zaten x'li ifade sadece son terimde olmayacağı için eksi 3'ün 4. kuvvetinden 81 sabit terimimiz olarak gelecektir. Aynı mantıkla hazır polinomlardan bahsetmişken 4x eksi 3'ün 4. kuvveti açılımında katsayılar toplamı sorulursa ne yaparız? Katsayılar toplamı polinomlarda x yerine 1 koyularak bulunuyordu. Buna P1 dersek 4 eksi 3'ün 4. kuvvetinden 1'in 4. kuvveti olacaktır. Demek ki binom açılımında sabit terimi bulmak için x yerine 0, katsayılar toplamını bulmak içinse x yerine 1 koyuyoruz. Hocam bazı sorularda hem x hem y oluyor, hatta z oluyor. O zaman sabit terimi bulmak için bütün bilinmeyenlerin yerine 0, katsayılar toplamını bulmak için bütün bilinmeyenlerin yerine 1 koyacaksınız demektir. Fakat bazı binom açılımı sorularında sabit terim bulurken sorun yaşanır. Örneğin bu soruda 10. kuvvet açılımı yapılmış, bilinmeyenimiz A, sabit terim sorulmuş, biz A yerine yani bilinmeyen yerine 0 koyarak bulmaya çalışıyoruz. Ama burada bir soru işaretiyle karşılaşıyoruz. Çünkü 1 bölü 0 biliyorsunuz yazılmaz böyle bir şey. 1 bölü 0 nedir? Tanımsızdır.
N değerinin önemli olduğunu bundan önceki videolarda söylemiş. R değeri bilinmeden de herhangi bir terimin hesaplanamayacağından bahsetmiştik. Hatta R bilinmeyen, yani kaçıncı terim olduğu bilinmeyen sorularda öncelikle hedef olarak R'yi bulmuştuk. Şimdi kendimize şu soruyu soruyoruz. Acaba sabit terim kaçıncı terim? Bilmiyoruz. Onu bulmak için R'yi bilmeden binom açılımını yapıyormuş gibi yapalım. Birincinin 10 eksi R'inci kuvveti, ikincinin R'inci kuvveti. Ve burada da sadece ve sadece bilinmeyenin kuvvetlerine odaklanalım. İlk ifademiz 10'un R'lisi kalsın. 1 bölü a karenin 10 eksi R'inci kuvvetini alınca a üzeri 20 eksi 2R gelecektir. Biliyorsunuz üslü sayılarda bunlar çarpılır. Eksiyi bir kenara bırakalım. A üzeri 3'ün R'inci kuvvetini alınca da a üzeri 3R gelir. Şimdi eğer bu iki ifadeyi sadeleştirmeyi başarırsam, yani bunlar birbirini götürürse, o zaman ben sabit terimimi bulabilirim. 20 eksi 2R'nin 3R'ye eşit olmasını isteyip R'yi 4 alalım. Çünkü eğer bunların üstleri eşit olursa ben bunların üstünü çizip rahatlıkla sadeleştirme işlemi yapabilirim. Peki R'yi 4 aldık. Demek ki bizim 5. terimimiz sabit terimmiş. 10'un dörtlüsü. İlk terimimiz 1 bölü a kare. Artık biliyorsunuz 10 eksi 4 6. Eksi a küp üzeri r. 4 yazdık. 10'un dörtlüsü. 6. kuvvetten 1 bölü a üzeri 12. Eksi a küpün 4. kuvveti artı oluyor. A üzeri 12. Bakın a üzeri 12'ler sadeleşti. Sabit terimimiz 10'un dörtlü kombinasyonu oldu. 10'un dörtlü kombinasyonu kaçsa bizim sorumuzun cevabı da odur. Evet, kısa bir tekrarla videomuzu bitirelim. Bazen sabit terim bilinmeyen yerine 0 koyularak, katsayılar toplamı da bilinmeyen yerine 1 koyularak bulunur. Ancak en son çözdüğümüz soruda olduğu gibi bilinmeyen yerine 0 koymak istediğimde 1 bölü 0 ile karşılaşırsam eğer, o zaman ben burada sabit terimi bulamam 0 koyarak derim. 10. kuvvetten açılımın R'inci R artı 1. teriminin sabit terim olduğunu düşünüp R'ye göre açılımı yapıp şuradaki görmüş olduğunuz sadeleştirmeyi birbirine eşitleyerek sağlarsanız R'yi 4 olarak bulur ve sorunun çözümünü yaparsınız. Bunun dışında da binom açılımı ile ilgili değişik soruların videolarının gelmesini istiyorsanız lütfen yorum yapın, beğenin ve takipte kalın diyoruz.